Sağlık olsundan herkese merhabalar. Bu bayramda birlikte olmak ne güzel. Bugün Kurban Bayramı'nı konuşacağız. Aslında bayram denince akla her zaman paylaşmak geliyor. Paylaşmak denince de aile sofraları. Diyetisyen Gamze Söylemez bizimle bayramın sağlıklı tüyolarını alacağız kendisinden. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Kurban Bayramı yine manevi şeyler öne çıkıyor. Neler söylemek istersiniz öncelikle?
Öncelikle sizlere, ekibinize ve yine Türk halkımıza ve bütün Müslüman alemine aslında Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İnşallah çok sağlıklı, bereketli, huzurlu bir bayram geçiririz. Koronadan sonra böyle birlikte geçireceğimiz bayramlardan yine bir tanesi. Umarım çok güzel geçer. Öncelikle böyle güzel temennilerde bulunalım.
Kurban Bayramı dedik. Dilerseniz önce Kurban Bayramı'ndaki et mevzusunu yatıralım masaya.
Hı hı. Şimdi e, Kurban Bayramı bir gelenek e, ve hani bayramda tüketeceğimiz fazladan işte yirmi miligramlık kolesterolün ya da e, doymuş yağın vücudumuzun genel sağlık itibariyle e, çok bir zarar oluşturmayacağını düşünüyorum. Yani Kurban Bayramı bir kültür olduğu için bunun yaşatılması gerek e, taraftarıyım. Ve danışanlarıma da hatta bu haftalarda özellikle bayramın ilk iki gününü serbest bırakıyorum. E, çünkü bu bayramın geleneğini yaşamak gerekiyor. E, o arada işte ya ben bayramda çok diyet yapılmaması taraftarıyım açıkçası. Ciddi sağlık sorunları olmadığı sürece bayramda tüketeceğimiz etin vücudumuza çok da ciddi bir zararı olmayacaktır. Ee, yine biliyorsunuz Kurban Bayramı'nda et kesilir. Ee, öğle yemeği beklenmeden direkt bir parçası pirzola veya işte ızgara ya da kavurma şeklinde yapılır ve kişiler bunu sofrada e, alır. E, bunun tüketilmesinde herhangi bir zararı yoktur. Tabii detaylarını konuşacağız ama dediğim gibi yani alacağımız işte iki yüz üç yüz gramlık fazladan etin genel sağlık itibariyle vücudumuza ciddi bir zararı yoktur. E, ki zaten son yıllarda özellikle ülkemizde e, kırmızı et tüketimi biraz azalmış durumda. Yani ortalama on sekiz ila yirmi kilogram arasında söyleniyor. Tabii bu yüzün üzerinde olan ülkelerde var. E, tabii bu on sekiz kilogramı da sadece bir aile tüketmiyor. E, iki kilogram tüketen var, on kilogram tüketen var. Zaten Kurban Bayramı'nın da güzelliği burada. Evine hiç et girmeyen, et tüketemeyen ailelere aslında bu anlamda yardım da etmek. Bu yüzden çok kıymetli, çok bence e, kültür anlamında da, e, manevi anlamda da çok önemi olan bir bayram. Bu yüzden onun tadı çıkarılmalı diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Her şeyin fazlası zarar. Hepimiz biliyoruz. Siz de dediniz ki çok fazla tüketilmediği takdirde herhangi bir zararı yoktur vücuda. Peki fazlası vücuda nasıl bir fatura çıkarır?
Ben şöyle düşünüyorum. Şu an yediğimiz etler böyle gezen, otlanmış hayvanlardan, yani daha çok böyle dağda, bayırda, çayırda gezen hayvanların etleri değil maalesef. Ne kadar ilaç kullanılmıyor denilse de kullanılıyor. Bu yüzden hani maalesef hayvanlara belli takım kilo almalarına yönelik hormonal ilaçlar veriliyor, antibiyotikler veriliyor ve hayvanın eti tüketildiğinde maalesef biz de dolaylı yoldan o hormonları almış bulunuyoruz. Bu yüzden hayvanın, yani kırmızı etin kendisinde de fazla tüketiminde vücuda verdiği zararın yanında aynı zamanda tükettiği, hayvanın tükettiği o hormonlardan dolayı da bir takım zararlı gıdalar alıyoruz. Kırmızı etin fazla tüketimi protein yükünden kaynaklı zaten. Özellikle kalp damar hastalıkları risk grubunu arttırıyor. Bu anlamda bize faturası o anlamda fazla olabilir. E, yine kırmızı et çok e, maliyet olarak da yüksek bir e, oranda olduğu için e, faturası da o anlamda bize fazla gelebilir. O yüzden çok fazla tüketilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yine e, yoğun doymuş yağ içeriğinden dolayı vücutta kolesterol miktarının artmasına sebep oluyor. Ve yine kolesterol miktarının artması da damardaki o damar duvarının aslında e, kalınlaşmasıyla alakalı bir takım problemler oluşturuyor. Yani damar duvarı hasarı oluşumu da yine çok ciddi kronik e, rahatsızlıkları beraberinde getiriyor. Bu yüzden özellikle kronik hastalıkları olanların kırmızı et tüketmeliler fakat belirlenen ölçülerin üstüne çıkılmaması gerektiğini söyleyebiliriz.
Kırmızı etin yanında herhangi bir şey tükettikleri zaman farklı bir etkisi olabilir mi vücuda peki?
Genelde danışanlarıma da bu konuda çok uyarıda bulunuyorum. Et ürünlerinin tüketildiği dönemlerde süt ürünlerinin çok olmaması gerekiyor. Yani etin yanına ayran, yoğurt, cacık olmaması gerekiyor. Çünkü demir emilimini engelliyoruz. Yani madem et tüketiyoruz, buradan fayda sağlamakta da yarar var.
Hı hı.
Genelde etin yanına koyu yeşil yapraklı mevsim sebzelerinin tüketilmesi daha doğrudur. Bir de Kurban Bayramı bu yıl yaz ayına denk geldi. Çok da aslında güzel sebze çeşitliliği var sofralarda. Genelde et tüketildiğinde yanına bol koyu yeşil yapraklı sebzeler tüketilirse buradan demir emilimini de arttırmış oluruz. Hatta salataların üzerine biraz limon sıktıklarında C vitamini emilimini de arttırırlar bireyler. Bu anlamda da böyle küçük bir tüyo verebiliriz.
Evet, peki nasıl saklamamız gerekiyor?
Hı hı. Şimdi etin saklama kısmı çok önemli. Bundan önce etin kesilme kısmı önemli. Yani temiz bir alanda kesilmesi çok çok önemlidir. Çünkü etin yıkanma olayı falan oluyor biliyorsunuz. Bunlar da biraz bu arada konuşulan bir konu.
Onu da konuşacağız, evet.
Hı hı. Eti genelde serin, birazcık daha hava almayan, biraz daha karanlık ortamlarda bekletilmesi gerekiyor. Ve dediğim gibi temiz bir ortamda kesilip temiz bir ortamda muhafaza edilmesi çok önemlidir. Çünkü et bakteri, hele bir de yeni kesilmiş bir et bakteri oluşumuna çok açıktır. Bu yüzden birazcık daha gerekirse buzdolabında daha uzun süre saklama olduğunda da Derin dondurucularda uzun süreli muhafaza edilmesi öneriliyor. Yine mesela komşulara ikram edilirken de, e, yağlı kağıtlara serili, kaplarda kapatılı ve hava almayacak şekilde karanlık serin odalarda, e, birazcık daha kontrol edilip bu şekilde daha temiz bir içerikle ikram edilmesini tavsiye ediyorum. E, dediğim gibi yani böyle serin ve, e, karanlık ortamlarda muhafaza edilebilir.
Evet, buzdolabında uzun bir süre aslında saklayabiliriz dediniz de, e, bir süre verebilecek olsanız ne kadar süre olabilir en fazla?
E, altı ila sekiz ay maksimum, e, buzdolabında saklanabilir. Buzluktan bahsediyorum, hani derin dondurucudan.
Hı hı.
E, şimdi kişi dolduruyor buzluğunu, derin dondurucusunu. iki yıl, üç yıl belki çok tehlikelidir. Evet, donmuş, şoklanmış bir gıda fakat oradaki enzimleri de düşünmek gerekiyor. Bu yüzden bizler en fazla altı ila sekiz ay içerisinde, e, o gıdanın tüketiliyor olmasını öneriyoruz.
Az önce de bahsettiniz ve bunun hakkında birçok şey konuşuluyor. Et yıkanır mı, yıkanmaz mı?
<chuckles> Şimdi, e, et temiz bir ortamda kesilirse ben çok fazla yıkanması taraftarı değilim. Hem lezzet bazında hem de besin değeri konusunda et yıkandığında, e, birçok kayıba uğrayabiliyor. E, ama dediğim gibi temiz bir ortamda, e, kesildiğine eminsek bunu söyleyebiliriz. E, fakat hani o konuda bizim toplumumuz hani böyle birazcık daha temizliği seven bir toplum olduğu için yıkandığında daha temiz olduğunu düşünüyor. Evet, e, o şekilde ama dediğim gibi yani besin değeri ve lezzet konusuna baktığımızda eğer et o anlamda temiz bir ortamda kesildiyse ve saklama koşulları temizse, e, yıkanması çok da doğru değildir.
Evet, gelelim pişirme yöntemlerine.
Hı hı.
Çünkü her zaman bahsediyorsunuz siz de bir yemeğin pişirme yöntemi çok önemli diye. E, eti nasıl pişireceğiz? Sebzeyle mi pişirmemiz gerekiyor yoksa güveçle mi?
Ben genelde etin geleneksel yöntemlerle pişirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani, e, normal kemiğiyle birlikte hafif su ile haşlama usulü kısık ateşte uzun sürelerce pişirilmesi gerekmektedir. Yani tabii o bayramda hemen kesilir ve yenilir, orada işte bekleyelim birazcık daha, o çok değil ama, e, ona çok müdahale etmiyoruz. Fakat bir tık daha böyle etin pişirme yöntemlerine baktığımızda, ım, dediğim gibi yanına sebze eklenerek, biraz daha su eklenerek çok az kısık ateşte uzun süreler haşlama usulü tercih edilebilir. Yine ızgara usulü kullanılabilir. Ee, ama özellikle etin kemiğiyle ayrılmaması gerektiğini düşünüyorum ve, e, bu anlamda yanına, e, yan ürün olarak sebzelerin tüketilmesi ve sebzelerin eklenmesi gerekiyor. E, ve özellikle burada şöyle bir tüyo da verebiliriz yine. Et pişirildiğinde ekstra bir yağ eklenmesi doğru değildir. E, yani etin zaten kendi yağı olduğu için ayrıca bir yağ olmadan da, e, çok sağlıklı pişirme yöntemleri kullanılarak, dediğim gibi ızgara olabilir, haşlama olabilir ya da fırın usulü de pişirme yöntemleri kullanılabilir.
Evet, eti kemiğinden ayrılmaması gerektiğini söylediniz. Bunun ne gibi bir faydası var peki?
Şimdi etin kemikle birleştiği kısım çok sağlıklı bir kısım. Orada kolajen dediğimiz kemik iliğini besleyen, aslında cilt sağlığı için çok güzel faydaları olan kolajen maddeler vardır. Ve burada et kemiğinden ayrılmadan pişirildiğinde o kolajen direkt etin suyuna geçer. Biraz böyle jelimsi bir kıvamı vardır ve tüketildiğinde vücuda çok faydaları olan bir içeriğe sahiptir. Yani o eti senin kemiği benim mantığını orada çok kullanmamak gerekiyor. Dediğim gibi birlikte pişirildiğinde ve o et suyunu tükettiğinde bireyler, özellikle yetişkinler, çocuklar, gençler ve yaşlılar, aslında herkes de çok faydalıdır dediğim gibi cilde, cilt hasarında, yine kilo verenlerde, özellikle sarkma problemleri yaşayanlarda o jelimsi kıvamdaki et suyunun çok çok etkisi ve faydası vardır. Bu yüzden bu pişirme yönteminde et ve kemiğin ayrılmaması gerektiği kanaatindeyim ben de.
Hı hı. Peki et suyu dediniz. Her derde devamı ne gibi hastalıklara şifa oluyor et suyu?
E, tabii burada bunları konuşurken biz kronik hastalığı olanları birazcık daha ayırıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
E, et suyu tabii ki çok sağlıklı, kolajen içeriği çok yüksek. Az önce bahsettiğim gibi her anlamda vücuda, cilde faydası var ama şöyle bir gerçek var. Yine yapılan son çalışmalardan aldığımız derlemelere göre e, vücudumuzda çevreden alabileceğimiz en zararlı maddelerden biri kurşundur. Ve maalesef ki kirli topraktan beslenen hayvan vücuduna fazla miktarda kurşun alır. Biz de o hayvanın etini tükettiğimizde dolaylı olarak vücudumuza o kurşunu alıyoruz. Ve kurşun vücut fonksiyonlarımızın en temel özelliklerini gerçekleştiren sinir sistemi, beyin ve böbrekte birikim sağlayan bir elementtir. Ve vücutta bir kere girdiğinde atılımı da çok zordur. Bu yüzden kurşunun çok fazla vücutta birikmesi de yine anksiyete, depresyon, kabızlık gibi problemler ve beraberinde yine çok ciddi hastalıkları da getiriyor uzun vadede seyrederse. Bu yüzden maalesef ki popüler e, yine diyetlerde et suyunun her gün tüketilmesi gerektiğini, çok sağlıklı olduğu söyleniliyor. Fakat burada e, kurşun elementi göz ardı ediliyor. Evet, et suyu sağlıklıdır fakat her gün ya da herkes tüketmemelidir. Ee, özellikle dediğim gibi vücutta kurşunu biriktirdiği için ve ilerleyen evrede çok ciddi sağlık problemleri oluşturduğu için e, yani çok her derde deva diyemeyiz maalesef. Sağlıklıdır ama dediğim gibi yine her şeyde olduğu gibi e, dozaj önemlidir. Yani o e, ölçüyü kontrollü kullandıkları takdirde sağlıklıdır ama fazlası vücuda zarar verir.
Peki e, şimdi sakatatlara, sakatatları konuşmak istiyorum biraz. Ne gibi faydaları var? Hangilerini tüketebiliriz?
Öncelikle sakatatlar vitamin ve mineral olarak çok iyi içeriklere sahiptir. Yani özellikle demir eksikliği olanları biz özellikle sakatat tüketmeleri gerektiğini söyleriz. Yine özellikle hamilelerde kan gereksinimi çok olduğu için son aylarda sakatata yöneltebiliyoruz. Fakat yine birincisi pişirme yöntemi çok önemli oluyor. İkincisi de vitamin mineral içeriğinin yanında Eee, aynı zamanda zararları da var. Özellikle, ımm, biliyorsunuz böbrek hastaları proteinden kısıtlı diyet yapıyorlar ve diyalize girenler özellikle, yine, eee, sindirimle alakalı problem yaşayanlar, kolesterol hastaları, yine bahsettiğim gibi böbrek hastaları ve, eee, kolesterolü çok yüksek olup, olup kalp damar tıkanıklığına kadar giden kronik hastalıklarda, e, sakatatları önermiyoruz kesinlikle. Yani makul ölçülerde tüketebilirler. Bayram olduğu için yine yasak olmamalı ama, e, genel anlamda baktığımızda, e, en minimum olduğu, e, sınırı kullanmaları gerekiyor. E, bu grup dışındaki diğer bireylerde, e, yani şöyle ayda bir kere kadar sakatat tüketebilirler. E, dediğim gibi demir içeriği ve vitamin minerali çok yüksek olan besin gruplarıdır. Kullanılabilir. E, sakatatlardan önermediğim tek grup akciğer. E, yani akciğer kesinlikle tüketilmesini doğru bulmuyorum.
Neden peki önermiyorsunuz akciğeri?
Ya, e, birazcık daha şimdi hayvan karbonit, e, karbon, oksijen alıp karbondioksit dışarı veriyor vesaire vesaire. E, oradaki o birikimin vücuda çok faydalı olduğunu ya da o akciğerin, e, diğer sakatat gruplarının işte karaciğer, dalak, böbrek gibi, e, çok da bir literatürde de faydası olduğuna dair çalışmalar henüz, e, tam anlamıyla yok. Bu yüzden, e, akciğer dışındaki bütün organlar tüketilebilir diyoruz ki makul ölçülerde, e, ancak dediğim gibi akciğerin tüketilmesi doğru değildir.
Evet, genellikle kansızlık yaşayan bireylere e, bu sakatatlar öneriliyor ama hangilerini tüketebilirler? E, demir açısından da önemli.
Hı hı.
Yalnız fazla tüketilmemesi gerekiyor.
Aynen öyle. Yani, e, bizler genelde ciğer, e, tercih ettiriyoruz. Yani ciğeri kullanabilirler.
Ben dala çok fazla duydum.
Hı hı. E, dalak da kullanılıyor, evet. Yani ciğer, e, özellikle Erzurum'da biraz daha yapım konusunda da, e, el lezzeti fazla olan bir şehir olduğu için, e, genelde burada özellikle, e, kan eksikliği, B on iki, ferritin, demir eksikliği olanlarda ciğer ve dalak, e, öneriliyor. E, pişirme yöntemleri önemlidir. Çok böyle kızartıl-, kızartmaya gidilmemelidir ama onun dışındaki bütün grup tercih edilebilir. Problem olmaz yani.
Evet, e, şimdi özellikle Erzurum sofralarında sürekli gördüğüm bir yiyecek var, kavurma. E, bildiğim kadarıyla farklı işlemlerden geçiyor ve buzdolabında saklanıyor, öyle tüketiliyor. Bunun bir zararı var mı? Ne kadar tüketilmeli?
Emm, e, kavurma evet dediğiniz gibi yani böyle şoklanarak uygulanabilen bir yöntem. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. E, et kavrulma noktasına geldiğinde artık ete ekstra bir yağ eklenmemeli. Yani et zaten kendi yağında, e, pişirildiğinde, e, sonrasında buzdolabında, buzluklarda şoklanarak saklanabilir. Problem değil. E, ölçüsü bireysel değişebilir ama benim tavsiyem yine altmış ile doksan gram arasında değişmesi. Yine bizim kültürümüzde bir de bunun kahvaltıda tüketiliyor oluşu var. Bunu çok doğru bulmuyorum. Ha, bayramda dediğim gibi o kültür, o dostluk, paylaşma olayını yaşayabilmek adına kahvaltılarda tabii ki tüketin. Onda problem yok. Fakat sonraki evrede artık buzdolaplarında etler arttıkça kavurma yöntemine gidip de e, o kavurmayı kahvaltılarda tüketmesinler. Ama onun dışında öğün, ana öğün olarak altmış ila doksan gram arasında E, kavurma tercih edilebilir. Burada dikkat edilmesi gereken şey dediğim gibi yağ çok fazla almamak, yine etin kendisini kullanıyor olmak ve, e, ölçüler, yanında sebze grubunun fazla olması demir emilimi bazında da fayda sağlar.
Evet, diyelim ki bu bayramda çok fazla kaçırdık bir şeyleri. Eritebilmek için ya da ödem diyelim, ödem oluştu. Ödem atabilmek için bize fresh bir tarif verebilir misiniz?
Eee, şöyle söyleyeyim, öncelikle, eee, bayramda biliyorsunuz, eee, tatlı tüketimi çok oluyor, et tüketimi çok oluyor ve etin sindirimi vücutta zor olduğu için ister istemez bayram dönüşü tartıya çıktığınızda iki kilo, üç kilo kadar oynamalar görebilirsiniz. Bu çok normaldir. Eee, birincisi herkes memleketine gidiyor. Şehir değişiklikleri vücutta ciddi ödem biriktiriyor. Bunu geçiyorum, aynı zamanda normalde o kadar çok tatlı yemiyorken bir anda tatlı, börek, tuzlu her şey, e, karışık bir şekilde tüketildiği için kişide bir şişkinlik oluşabilir, hazımsızlık oluşabilir. Bunun için de bayramda özellikle sıvı tüketimini çok, e, tavsiye ediyorum. Yani meşrubatlardan ziyade, şekerli gıdalardan ziyade biraz daha böyle ılık suları, e, belki çeşitlendirerek içerisine taze meyveler veya sebzeler katarak tüketebilirler. Ayrıca dediğim gibi burada aslında, e, etin yanında sebze tüketimini bu yüzden önemsiyoruz. Vücutta biriken, e, o toksik maddelerin dışarı atılmasında koyu yeşil yapraklı sebzeler ve suyun çok önemi var. Ama bunun dışında ne yapılabilir? Yine tansiyon ve hamileler, tansiyon hastaları ve, e, hamileler dikkat etmez, etsin bu konuda. Fakat diğer bunun dışındaki kalan, e, grupta e, kiraz sapı çok güzel ödem atımına yardımcıdır. Yani şöyle iki üç bardak kadar kaynar suyun içerisine bir tutam kadar kiraz sapı, yine mısır püskülü bir tutam kadar kata-, kadar katıp, ki mısır püskülü de yine bağışıklık sisteminde etkisi güzeldir. Ee, bir iki dilim kadar limon atıp beş altı tane karanfil ile birlikte beş on dakika kaynattıklarında, e, bunu günlük bir iki fincan kadar tüketebilirler. Hem ödem atımına çok yardımcı olur hem de metabolizmayı çalıştırır diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani aslında genel bazda her şeyi konuştuk. Ben sadece burada şimdi hava sıcak olduğu için mangal barbekü olayına girmek istiyorum çok kısaca. Ee, hani bana da bu soru çok geliyor çünkü hocam mangal sağlıklı mı, döner sağlıklı mı mesela?
Hı hı.
Dönerden başlarsak ben döneri sağlıklı buluyorum. Çünkü döner uzun, ııı, yapıda birazcık daha böyle, e, yağı aşağı aktığı için, e, sağlıklıdır. Burada özellikle Erzurum'da dönerin üzerine ekstra yağ kattıkları için yağlı grupta. Fakat dönerin kendisi, e, diğer pişirme yöntemlerine göre çok daha sağlıklıdır. Mangal olayına geldiğimizde, e, eti pişirdiğimizde et kömüre veya ateşe çok yakın olursa biraz yanıyor. Malum o üzerindeki siyah, e, şeyler lezzeti de güzel oluyor. Fakat e, aromatik hidrokarbon dediğimiz bir madde birikiyor üzerinde ve bu da çok ciddi kanserojen etkiye sahip bir gıda oluşumunu sağlıyor. Yani burada aslında lezzet ve sağlık bazında güzel düşünüyoruz ama vücudumuza çok ciddi zararlar veriyoruz. Bu yüzden etin yanmaması gerekiyor. Yani yine, e, üzerinde
Az pişmiş mi olması gerekiyor? Zaten e, her zaman az pişmiş tercih ediliyor.
Çevremde gördüğüm kadarıyla.
Yani evet, restoranlarda özellikle bu az pis- pişmiş et muhabbeti var.
Evet.
Eee, az pişmiş değil ama ideal, eee, pişmiş diyelim. Çünkü, eee, böyle hafif çiğden olan et de çok sağlıklı olmasa gerek. Orta düzeyde, yani ne çok yanmış ne de çok, eee, hafif, eee, ortada böyle biraz daha yumuşak kıvama geldiğinde tüketiliyor olması gerekiyor. Ama dediğim gibi mangallarda, barbekülarda, eee, o yanmış kısmın kesinlikle tüketilmemesi gerektiğini düşünüyorum ve, eee, ciddi kanserojen etki yaptığını söyleyelim. Ama bunun dışında bayramın keyfi, eee, lezzeti, dostluğu, paylaşmayı, eee, öğrettiği de bir gerçeği var. Bu yüzden, eee, bu bir iki günde, yani, eee, bayramın ilk iki günü gayet rahatlıkla herkes, eee, sevdikleriyle güzel yiyip içebilir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Böylelikle bu programı da burada noktalıyoruz. Herkese Kardelen T V ailesi olarak mutlu bayramlar diliyoruz.